TRT Genel Müdürü Profesör Doktor Zahit Sobacı, Aybüke Pusat'ın Teşkilat dizisinden boykot çağrısı ile ilgili paylaşımları gerekçesiyle çıkarıldığını duyurdu. Sobacı 2 Nisan'da X hesabından yazılı açıklama paylaştı. Açıklamada TRT projelerinde yer alan kişilerin ülkemizin ekonomisini hedef alan, siyaseti ve toplumu dizayn etme amacı taşıyan, milleti kutuplaştıran bir siyasi kampanyanın parçası olmayacağı vurgulandı. Siyasi bir grubun politik amaçlar için sahaya sürdüğü boykot çağrısına alet olmak, TRT'nin ilkelerine, kamu yayıncılığı anlayışına ve mesleki profesyonelliğine açıkça aykırılık teşkil etmektedir denen açıklamada ayrıca şu ifadeler yer aldı. Teşkilat dizisinde rol alan bir oyuncunun paylaşımları TRT'nin kurumsal ilkeleriyle asla bağdaşmamaktadır. Teşkilat dizisi izleyicilerini de hayal kırıklığına uğratan paylaşımlar nedeniyle söz konusu kişi diziden çıkartılmıştır. TRT'nin Teşkilat dizisinde Neslihan karakterini canlandıran Pusat, Instagram hesabından 2 Nisan'da alışveriş yapılmamasına yönelik boykot çağrısını paylaşmıştı. Pusat daha sonra bu paylaşımını kaldırdı. Henüz oyuncudan TRT'nin kararına tepki gelmedi. Zahit Sobacı 1 Nisan'da yaptığı diğer bir paylaşımda Pusat'ın paylaşımını destekleyen Ali Aydın'ın adlı senaristin senaryosunu yazdığı Rumi ve Mevlana adlı belgeselin de TRT Tabii platformundan kaldırıldığını duyurmuştu. 2 Nisan boykot çağrılan tepkiler ne oldu? Zahit Sobacı paylaşımına ünlü oyuncu ve komedyen Cem Yılmaz'dan tepki geldi. Yılmaz ilk hesabından yaptığı paylaşımda kendi politik fikirlerini özgürce ifade eden insanlar TRT yapımlarında görev alamıyorlar mı yani? TRT bizim devlet kanalı değil miydi ifadelerini kullandı. Ünlü komedyen ayrıca şunları ekledi. Üzgünüm TRT, bu konuda tarafsız olman gerekiyordu. Herkese tavsiye ettiğin şeyi sen de yapmalısın. O zaman halkın sevdiği oyuncular TRT'de çalışmasın demek oluyor bu. İstemeyen TRT katkı payı ödemesin de diyebilir misin? Hayır diyemezsin. Siyasilerden de oyuncu Aybüke Pusat'a destek mesajları geldi. CHP lideri Özgür Özel, Aybüke nerede oynarsa oynasın rekorlar kırdırtacağız. Hangi dizide oynarsa onu destekleyeceğiz dedi. Trabzon'da konuşan Özel, sanatçı tutumu ilan ediliyor diye işiyle aşıyla oynuyorlar mesajını verdi. Memleket Partisi lideri Muharrem İnce de X hesabından paylaşımında Tayyip Radyo Televizyon Kurumu'ndan da bu beklenirdi ifadelerini kullandı. Aybüke Pusat'a destek veren Ali Aydın'ın yazarı olduğu Rumi ve Mevlana adlı dizi de TRT'ye ait dijital platformundan kaldırıldı. Peki bunlar nasıl oldu? Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ve tutuklanmasıyla başlayan protestoları destekleyen 2 Nisan'da ülke genelinde boykot çağrısı yapıldı. Çağrıya CHP Genel Başkanı Özgür Özel'den de destek geldi. İstanbul'da birçok kafe, restoran ve işyeri 2 Nisan'da dükkanlarını açmayacaklarını ya da satış yapmayacaklarını duyurdu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı boykot çağrısı yapanlar hakkında nefret ve ayrımcılık ve halk ve kin düşmanlığına tahrik suçlarından soruşturma başlattı. Hükümet yetkilileri de boykot çağrılarını eleştirdi.
Evet arkadaşlar, Aybüke Pusat ile alakalı olan haberimiz bu kadardı. Birçok oyuncudan da destek mesajları gelmeye devam ediyor Aybüke Pusat'a. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce herhangi bir dizide oynayan bir kişinin kendi şahsi görüşü olabilir mi, olamaz mı? Ya da bu eleştirilebilir mi, eleştirilemez mi? Bunlar hakkında siz de düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.